Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce Hasan Ali Toptaş okuma rehberi videosunda onun bir edebiyat tanrısı olduğunu düşündüğünü söylemiştim. Ne hikmetse Nisan ayında bu edebiyat tanrısı birazcık benim de kapımı çaldı. Farklı farklı sürprizlerle, güzel gelişmelerle karşılaştım. Okuduğum kitaplara geçmeden evvel bakın bakalım edebiyat tanrısı Nisan ayında bana hangi oyunları, hangi güzel sürprizleri hazırlamış. İlk olarak Türk yazarlar içerisinde en sevdiğim yazarlardan biri olan İhsan Oktay Anar'ın Ot dergisinde yazmaya başlaması. Gerçekten İhsan Oktay Anar'ı televizyonda, başka bir mecrada, herhangi bir dergide görmek çok zor. Çıkmıyor. Kendine has bir edebiyat çizgisi var. Sadece kitaplarını yazıyor ve beni okuyun diyor. Başka hiçbir şeyimi merak etmeyin. Durum böyle olunca ben İhsan Oktay Anar'ı okuyorum, seviyorum ama ona bir yerlerden ulaşmak istiyorum ve ulaşamıyorum. Böyle bir sıkıntım vardı. Ve döndü dolaştı İhsan Oktay Anar, sevdiğim, takip ettiğim dergilerden biri olan Ot dergisinde yazmaya başladı. Bu birinci gelişmeydi benim için. İkinci gelişme, biliyorsunuz kendisi için bir okuma rehberi videosu da hazırlamıştım. Hasan Ali Toptaş. Hasan Ali Toptaş'ın bir karakteri var. Çok konuşursam çok hata yaparım düşüncesiyle birçok söyleşiye falan katılmıyor. Geride tutuyor kendini. Gülerken ağzını kapatır mesela. Çok naif, çok güzel bir karakteri vardır bu yazarın. Zaten sevmemdeki en büyük etkenlerden biri de budur. Kafka Okur dergisi bu ay Hasan Ali Toptaş'ı kapak yaptı. Onun hayatını anlatan bir yazı dizisine yer verdi dergide. Bir diğer olay, şu üç güzel adamdan bahsetmiştim geçen aylarda ve Yeşilçam'la ilgili içimi dökmüştüm sizlere. Tarık Akan, Halit Akçatepe ve Kemal Sunal. Hasan Ali Toptaş kapağından sonra bir de içerik olarak böyle bir poster verdi ve şu şekilde üç tane şirin ayraç hediye etti okurlarına. Anlıyorsunuz değil mi mutluluk nedenimi? Bu da başka bir olaydı. Belki de en büyük mutluluğum bu ay. Şeyi çok seviyorum. Gönülden gönüle kurulan bir yol var. Neşet Ertaş'ın da öyle bir şarkı sözü vardı. Ben bu yolu çok seviyorum.
Bana bir mesaj geldi. Hasan Ali Toptaş Çanakkale'de kitabını imzalatmamı ister misin? <laughs> Dedim ki nasıl istemem yani, tabii ki de isterim. Hangi kitap olsun dediğinde çok arada kaldım ve en sevdiğim kitaplarından biri olan Gölgesizler'i imzalarsa sevineceğimi söyledim. İmzalarını sevgi ile sözüyle bitiren Hasan Ali Toptaş benim selamımı alınca şu şekilde selam ile şeklinde imzalamış kitabı. Çok mutlu oldum. Gelelim Nisan ayında okuduğum kitaplara. Edebiyat Tanrısı bu güzel sürprizlerin yanında beni biraz zorladı bu ay. Gerçekten çok yoğun bir ay geçirdim. Yani çalışma temposu olarak zor yetiştim kitaplara. Hadi bakalım Nisan ayında hangi kitapları okumuşum? Hep beraber bir göz atalım. Nisan ayında okuduğum ilk kitap Şahbaz'ın Harikulade Yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Mine Söğüt'ün kitabı. Mine Söğüt bu kitabında on iki Eylül dönemine bambaşka bir açıdan bakmaya çalışmış ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin filizlenmeye başladığı bir önceki yıl olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına odaklanmış. Tutuklamaların, cinayetlerin, çocuklarının peşine düşen anne babaların, çekilen zorlukların insanları nasıl etkilediğine değinmeye çalışmış Mine Söğüt bu kitabında. Kitabın en güzel yanlarından biri şuydu. Düz anlatmamış. Ben zaten sevmiyorum öyle düz anlatımı. Yani şu oldu, bu oldu, o oldu, bitti, gitti. E tamam. Kurgusal bir karakter yaratmış ve bunun üzerinden olayları okuyucuya sezdirmeye çalışmış. Bir karanlık bir dünya yaratmış. Yani gerçek hayatın dışında gibi ama gerçek hayatın içindesiniz okurken. E, en güzel şeylerden biri de kitabın sonunda o yıla ait olan bütün olayların listelendiği, Ocak'tan Aralık'a kadar gerçek olayların yer aldığı, listelendiği bir almanak yayınlamış. Gelelim ikinci kitabımıza. Bu karanlık dünyadan daha sonra çıkıp çok tatlı bir dünyaya yolculuk yaptım. Şöyle göstereyim. Bir Noel şarkısı. Eşsiz edebiyat zekasına sahip Charles Dickens'ın çok güzel bir kitabı bu. Bu kitabı ben şöyle tavsiye edebilirim size. Yetişkinseniz de, gençseniz de, çocuksanız da her türlü hitap edecek bu kitap size. Hiç fark etmiyor. İçinde resimleri var, canlandırmalar var, karakterleri kafanızda daha kolay canlandırmanız için çok güzel çizimler var. En sevdiğim şey bu kitapta olay şuydu. Ben edebiyat kitaplarında şeyi çok seviyorum. Yazar gördüğünü olduğu gibi söylemiyor. Size onu öyle bir söylüyor ki siz onun gözlem zekasına hayran kalıyorsunuz. İşte Charles Dickens'ın en sevdiğim yanlarından biri bu. İnsanlar o kadar güzel betimliyor ki. Ne güzel gözlemlemiş diyorsunuz ya. Ben baksam göremezdim diyorsunuz. Onu çok seviyorum.
Geçen ay Halide Edip Adıvar'ın Sevda Sokağı komedyası için bu kitap benim, siz sadece okuyacaksınız demiştim eğer okursanız. Aynısını bu kitap için de söylüyorum. Çok hoşuma gitti. Nisan ayında benim diyebileceğim kitaplardan birini okumuş oldum. Gelelim Nisan ayında okuduğum üçüncü kitaba. Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası kitabı. Öykülerden oluşan bir kitap. Gerçekten çok leziz öykülerin olduğu bir kitap. Çok sevdim ben. Ben bu kitabı yorumlarken size şöyle bir bakış açısı sunmak istiyorum. Ülke olarak dünyayla kıyasladığımız zaman birçok konuda eksiyiz. Çok eksiğimiz var. Ama böyle yazarları okuyunca şunu söylüyorum hep. Ya diyorum çok şükür edebiyat konusunda tutunabileceğimiz çok güçlü dallarımız var. Daldan da ziyade ağaçlarımız var yani. Hani hızla akan bir akarsu var, dünyanın temposunu düşünelim. Ve biz o akarsudan kurtulmak için edebiyat alanında akarsuyun kenarında çok güçlü çınarlara sahibiz, tutunabileceğimiz dalları olan çınarlara sahibiz. Onlardan biri de Orhan Kemal. İşte o tutunacağımız büyük çınarlarımız var dedim ya az önce. Onlardan biri de Yaşar Kemal. Nisan ayında okuduğum dördüncü kitap Bir Ada Hikayesi serisinin dörtlemesinin ikinci kitabı. Karıncanın Su İçtiği. Çok güzel bir seri, Bir Ada Hikayesi. Genel olarak şöyle kafanıza bir çerçeve çizme gerekirse, bu kitap o Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki zorlukları, halkın çektiği sıkıntıları, nüfus mübadelesinin sonuçlarını bir ada hikayesi şeklinde Yaşar Kemal çok güzel bir seri halinde yazdı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O zorlu yılları, o Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'in ilanı, Anadolu'nun o çalkantılı yıllarını öğrenmek istiyorsanız, daha iyi anlamak istiyorsanız Yaşar Kemal'in bu Bir Ada Hikayesine bir başlayın derim. İlk iki kitabı, ikincisini de okudum. Biraz zor, söyleyeyim onu. Ee, okuma açısından biraz zor. İlki de zordu. Bu da beni biraz zorladı. Nedeni şu, olayları çok ağır anlatıyor Yaşar Kemal. Yani geçip gitmek istemediği için her ayrıntıya girmeye çalışıyor ve bu da birazcık bir süre sonra sizi yoruyor. Ama her halükarda anlattığı olaylar çok leziz olaylar. Kitap içerisinde çok sevdiğim bir ayrıntı vardı. Onu da size paylaşayım, çok uzatmayayım. Deniz bazen çok durgun olur değil mi? Yaprak gibi deriz. Bunu başka nasıl güzel anlatabiliriz ki? İşte halkın içinden çıkan sözler bunu çok güzel anlatıyor. Yaşar Kemal de bu sözleri zaten kitaplarında çok kullanır. Müthiş müthiş bir edebiyat zenginliği vardır onun kitaplarında. Doyarsınız yani bu toprakların sözlerini beyninize işlersiniz okurken. Şu sözün güzelliğine bakar mısınız ya? Deniz çok durgundu bugün ya demek var. Deniz bugün o kadar durgundu ki karınca bile su içerdi.
Bilmiyorum sizde de aynı etki uyandırdım ama ben böyle sözlere bayılıyorum. Gelelim beşinci kitabıma. Biliyorsunuz geçen aylarda bir seminer çıkışında yazarın kitaplarını aldığımı söylemiştim. Alişan Kapaklıkaya bir kişisel gelişim semineriydi bu. Üslubundan, anlatım tarzından çok etkilendiğim için çok fazla tanımasam da kitaplarının dördünü aldığımı söylemiştim. Hem bu ay benim için çok zorlu olduğu için hem de yorumlarını hemen bekleyen arkadaşlarımızın olduğunu bildiğim için kitapları bu ay aradan çıkarmanın tam zamanı diye düşündüm. Kalbime girmeden beynimde işin ne? Bu kitapta genel olarak öğrencilerin bir türlü ders çalışmaması, okul sevmemesi üzerine eğilmiş. Kitap boyunca öğrenciler ve ailelerle yaptığı seminerde yaşanan olaylara değinmiş. Esas mevzu şu yani kitaptaki, kalbime girmeden beynimde işin ne diyor ya. İletişim konusunda diyor ki, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar iyi anlaşırlar. Mevlana'nın bu sözü bu kitabın temel felsefesini oluşturuyor. Bu kitabı kimlere tavsiye ederim? Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere tavsiye ederim. Ortaokulda okuyup bir türlü dersleri sevemeyen öğrencilere tavsiye ederim. Sonra Aramızda Kalsın kitabını okudum. Seminerde yine dediğim gibi bahsetmişti. Doğu'da, Van'da görev yapan bir öğretmenin, hayatı çalkantılarla dolu bir öğretmenin anlatıldığı bir kitap bu. Aramızda Kalsın. Öğretmen Alişan Hoca'ya bunları anlatıyor. Onlar, o da diyor ki hadi gel bunu bir kitap yapalım ve kitap haline getiriyorlar. Devamı da yazılacakmış ama şunu çok rahat söyleyebilirim ki bu kitabı okurken ben çok kızdım ya. Bu kadar da olmaz yani. Temel olay şu. Ailesi bu öğretmene çocukken sevgi vermemiş. Sevgisiz büyümüş. Sevgisiz büyüdüğü için de hep kötü şeylere başvurmuş. Hep kötü yollara girmiş. Ama eninde sonunda bir şekilde öğretmen olmuş. Ama işte çocukken o sevgi tohumu ekilmediği için hayatı hep çalkantılarla geçmiş. Kitap boyunca bunu anlatıyor. Ama öyle veya böyle. Ben bu kitapta anlatılan öğretmene çok kızdım. Bir insan bu kadar da yanlışa meyilli olmamalı arkadaş yani. Tamam, sevgisiz kaldın diye de yani bu kadar haltı yemeye kimsenin hakkı yok. Kimse kusura bakmasın. Ben böyle düşünüyorum. Eğer alanınızsa mesleki açıdan bu kitabı okuyabilirsiniz. Ama ben anlatılan olayları sevemedim. Ama şuna katılıyorum. İnsanın kalbine sevgi ekilmezse sonucu neler olabilir? Bunu çok güzel gösteriyor bu kitap. Sen hiç kendini yaşadın mı? Diyor ki bizim toplumun iki büyük tanrısı vardır. Biri sürekli ibadet edilen tanrı, diğeri el adama ne der tanrısı. Alişan Kapaklıkaya da burada el adama ne der düşüncesiyle uzak kaldığı şeyleri, yaşadığı olayları anlatmış ve temel olarak size şunu söylüyor. El alem ne der diye yaşamayın. Yaptığınız şeyden zevk alın. İçinizden geliyorsa bir şeyi yapın.
Yine bunu aynı şekilde lise ve ortaokul öğrencilerine tavsiye edebilirim. Güzel bir ışık açabilir bu kitap onlarda. Ve son olarak Yüreğime Dokunan Eller kitabı. Bu kitapta da seminer boyunca hayatından bahsettiği olayları yazmış Alişan Hoca. Üşenmedim, tekrar hepsini okudum. Ayrıntıları var mı başka diye. Yani bu kitaptaki en sevdiğim olay şuydu. Alişan Hoca burada köydeki çocukluğundan, gittiği okuldan, dayak yediği öğretmeninden, yaşamındaki birçok zorluktan bahsetmiş. İçlerinde aha aynı ben dediğim birçok olay vardı. iki bin öncesinde doğanlar şu olayı biliyordur. Sonrasında doğanlardan da belki yaşayanlar vardır da öncesi daha çok, daha net biliyordur tahminim. Eskiden şey olurdu. Bayram alışverişi yapılırdı. Bayramda yeni bir pantolon alınırdı. Yeni bir kıyafet alınırdı. Işıklı ayakkabı alınırdı. Ben o ışıklı ayakkabıyla deli danalar gibi sokaklarda koşardım ışığına baka baka. Pantolonumu, ayakkabımı yastığımın başına koyardım. Ertesi gün uyanır uyanmaz giyeyim diye, gece bir şey gelmesin başına diye. Bu, bu olayları hatırlattı bana böyle okurken. Mahallede geçirdiğim zamanı hatırlattı. Birçok ortak şey vardı, yaşantı vardı. Sevginin, tatlı dilin ne kadar önemli olduğunu bu kitap belki de okuyanlara hissettirecektir. Çünkü insan bazen hayat temposunda sevgisini kurutabiliyor. Yani sevgisizleşebiliyor. Bazen bazı kitaplar e, o kanalları tekrar açıyor. İyi gelebiliyor. O yüzden tavsiye ederim. Bu ay şu şekilde sekiz kitapla tamamladım okuma maceramı. Bakalım Mayıs ayında nerelere girip nerelerden çıkacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi kitap kurtlamalar dilerim. Görüşmek üzere.
I met a girl in Oakland, but I don't wanna say.